Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün G T A beşteyiz yine. Ee, görev yapacağız. Kaçakçılık görevimiz var. Yani silah satacağız filan. Buradan niye çıkamıyorum bu arada? Yanımda e, Hüseyin var.
Merhaba.
Pro Hüseyin. <laughs>
<laughs>
Sen kayalardan nasıl çıktın oğlum? Çıkamıyorum.
Hmm. Sen benim şeyime geldin mi, motor kulübüme? Gelmemişsin.
Hayır, gelmedi.
Gel gel ben halledeceğim. Seni buraya çekeceğim.
Dur, invite attın mı?
Evet, telefondan bak.
Okey. Geldim. Heh, sen içeri gi- girip beni mi çekeceksin?
Hmm, şimdi yapıyorum. Bir dakika.
Babacım sıkıştık burada ya. Arkadaşlar bu arada eee, kanalımız yeni. Yeni yeni videolar atmaya başladık. Desteklerinize ihtiyacımız var. Yani kanalı eee, beğenip yorum atarsanız, like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Daha çok içerik çekmeye teşvik edersiniz.
Okay, we need you to take this route to the buyers.
Gel. Git öbür tıra bin sen.
Tamam. Oo, ş- uyuşturucu mu taşıyoruz?
Aynen. Öbür tıra bin sen. Şu yandakine.
Tamam, okey.
Bunu, e, sarı noktalara e, ulaştır ve koyacaksın işte. İkimiz de farklı yere gönderiyor büyük ihtimal.
Abi benim dedem de bu mesleği yapıyordu, biliyor musun?
Harbi mi?
Aynen. Hakkari'den e, kaçak sigara getiriyorduk.
<clears throat>
Babacım çıkın, çarpmak istemiyorum. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Oğlum çevirmeye bak, k- çevirmeye denk geleceğiz Hüseyin.
Beni polisler tuttu.
O ba- bana da üç yıldız gelmiş.
Bak. <laughs> Ama sorun yok. Hızlı gidebilirsin. Arabada her türlü şey var. İmkan sağladım sana.
Hapse girersem ne olacak? Aileme bakacak mısın?
Bakacağım.
Oğlum bu arabayı hiçbir şey durduramaz ha.
Evet. <laughs> Herkes değişiyor. Bak benim Dorsa gidip duruyor.
Bıraktı.
Aynı yere gidiyoruz biz galiba.
Bıraktın mı sen paket?
Yo.
Ben de bırakmadım.
Dümdüz. Şimdi sola sola döneceksin değil mi?
Evet.
O zaman aynı yere gidiyoruz.
Güzel, nice.
Polislerden kurtulmamız gerekecek bir yerde.
Yoksa e, uyuşturucunun kaynağını şey yaparlar.
Bak Dorsey gidecek.
<laughs>
Dikkat et. <laughs> Ara şeye baksana, polise nasıl uçurdum.
Hızlı gidiyor ya tırlarda.
Evet evet. Diyorum ya, tüm imkanı sağladım.
Yanlış yerden gittin. Aa, Dorse gitti, Dorse gitti.
Alabiliyorsun tekrardan. İ- e, biraz ileri git, yanaş sonra.
Ama şey ya, yan döndü Dorse.
Ne? Tam biraz ileri git. <clears throat> Arabadan ileri git biraz, o otomatik düzelecek.
Ha. Lan git lan <laughs> Allah ya.
<laughs>
Ya var ya. Neyse, hemen hemen hızlı hızlı şekilde. Yılların tırcısı, tırcısıyım sonuçta. Bir şey olmaz. Abi ilk sevkiyatımızda polisler bizi paket edecekti ya.
Hızlı gel.
Ne oluyor lan? Araba patladı. Hay hay hay. Hayır. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Sevkiyatı yapamadık ya.
Nasıl ya?
Of. Şuradan döneyim bari. Otoparkın içine girdim ya.
Evet. Bir dakika. Ben seni almaya geliyorum.
Bekle, geliyorum geliyorum. Şuradan çıkacağım. Abi
Gel buradan.
polisler deli etti beni, deli. Abi ne yap?
Oğlum yeşil şeyler açıldı map'te.
Ha şey. Şunları alacağız. Mesela git yeşil şeyi alacaksın galiba. Aynen. Bunu sonra sarı alana götür bak. Git yeşil şeyi al mesela. Şu sağımızda var.
Alalım.
Önümüzde de varmış gerçi.
Nasıl alacağız?
Ü- Ön, üstüne git ki at, alıyor zaten otomatik.
Tamam, okey.
Bir, bir tane alabiliyorsun. İlk önce bir tanesini götürmen gerekiyor. Zaten yakın.
Okey.
Sonra tekrardan onu almaya geleceksin. Anlarsın.
Evet.
Götürdün mü?
Götürüyorum bir tane. Nereye götüreceğiz? Sarı alana.
Aynen. Onu bırakacaksın sonra gideceksin. Bir tane daha yeşil alacaksın galiba. Aynen bir tane daha yeşil var orada. İki tane.
Kankam seni öldür. Bak. Bak. Beni zor
Şu an birilerini öldürsen polis gelmez görevde olduğumuz için.
Beni zorluyor ama yani. Kafasına basacağım bir tane.
Ama iyi. Katil olma yani boş yere.
Beni katil edecekler. Ondan sonra cezaevine gireceğim.
Bizim Süleyman abi çıkartır seni ya sorun yok.
<laughs> Hangi Süleyman? Hadi of. Vefat ettim.
Ne oldu?
Vallahi vefat ettim. Neyse yakında yakında doğdum.
Sen
Vefat ettim, vefat. Tra- Trafik kazası geçer, geçirdim. Neyse geliyorum, yine motoru aldım. Evet, hızlı bir şekilde. Oğlum bu kadar uzak mı lan şey paketleri?
ne kadar uzak ki?
Sen gitmedin mi?
Ben bıraktım geldim bile.
Ha. Evet abi.
Şimdi bir tane daha şey yapacağım. Araba çağırayım.
Tamam, başka paket kaldı mı?
Benim motorumu da mı içeri aldı bu? Ay o motorum buradaymış da.
Dur abi, herhalde biz sima- sinematiğe girdik. Aa evet, sinematiğe girdik. İçeri girdim lan.
Aynen şimdi birkaç saniye süre fazla uzun sürmüyor zaten o.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Tekrardan yeşil alana gideceksin motora bin.
Okey.
Vardı mı yeşil alan?
Var var. Mekanik diyelim.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. I'll get there as soon as I can.
Arabamı getir kankam. Arabamı getir. Arabayı da uzağa atmasan çok güzel olacak da kanka.
Galiba ga- hala var mı yeşil alan sende?
Bir tane gözüküyor.
Tam senin gelmene gerek yok ki ben getiriyorum o zaman.
Okey.
Uuu. Geç kanka geç. Arkadaşlar bu arada e, istediğiniz modları, görevleri söyleyin. Yorumlarda belirtin. Yapmaya çalışalım elimizden geldiği kadar.
Geldim. Gel.
Oo, bana çarpsaydın ne güzel olacaktı.
Ben motoru iyi kullanıyorum ya, çarpmam.
Oldu görev.
Bir içeri gireceğim.
Görev bitti galiba.
Para geldi mi?
Evet.
Ne kadar geldi?
Bakmadım. <laughs> Gel, gel seni arabama bindirim, uzak yere gidelim.
<laughs> Gel.
Oğlum şimdi
Her şey ne kadar hızlı şey alıyor görüyor musun? Bir yere giriyor hemen giriyor. Killer oyun oynatmıyor.
geçen hile vardı oyunda zaten. Karlı mod da çok kayıyor araba.
Aynen.
Bir de spor, spor araba olunca anam geçtik. Gece kulübü.
Burası benimdi galiba. Benim miydi burası? Bir dakika. Yo, benim burası benim bu değilmiş daha. Bin arabaya. Pardon.
Benim gece kulübüne getirdin değil mi?
İşaretlediğim yere git. Yo, başka bir gece. Benim gece kulübüm niye uzakta? Ben yerini değiştireceğim onun. Yenisini alacağım.
Night kulüp. Ya yapma kankam, çok kayıyorsun ya. Uçmak da istemiyorum, bak uçtuk. Neyse düzgün sürelim arabaya. Ah girdik adama. <laughs> Arkadan girdik.
Hı.
Bak ya, görüyor musun? Önüme çıkıyorlar işte. Ondan sonra niye trafik kazası oluyor? Kardeşim hız yapıyorum, görmüyor musun?
Aynen öyle. Yolu boşaltın biz geldiğimiz.
Nerede nerede duruyor görüyor musun?
Amerikan vatandaşı işte ne bekliyorsunuz? Tamam. Ee, sağ, dün sağdan git biraz. Düz. Sonra sola geç. Sol yap buradan. Sonra tekrardan sol. Buraya girebilirsiniz Yakuza Bey.
Okey. <laughs>
Tamamdır. Karalar var. Karaları korkutma lütfen. Müşteri bunlar.
Aa, şu arabayı şuraya park ettim, hemen geliyorum. Gir.
Tamam Yakuza Bey.
Girdin mi içeri?
Girdim ben.
Ama burası yani kötü bir kulüp.
Ee, ha- halledeceğiz şimdi hepsini. Masaya oturalım bir hesap kitap yapalım.
Evet, içeride misin?
Aynen. Benim ofise gidiyorum.
Geliyorum. E, Oğlum senin kulübünde görevin ne işi var lan?
Görevlerim mi?
Hayır, görevin ne işi, ne işi var senin kulübünde?
He, popülerlik görevi.
<laughs> Popülerlik görevi sen.
Oo.
Sanki Hamster oynuyoruz.
Evet. Mesela popülerlik şeyini şey yapıyorsun. Bir şey getiriyorsun, popülerliği artıyor. Gel.
All right.
Okey. Arabamı almayacak mıyız?
Sıra bin.
Aa,
Zırhlı bu. Şey, bunu da ateş falan edebiliyorsun. Ateş edersin.
tamam, okey. Arkadaşlar deniyorum.
Var değil mi ateş etme şeyi? Yok onunla değil. S- e, s- taba bas. E, taba bas habire.
Evet.
Orada şey yazacak sonra. Misal battery. Füze yapıyor. Sağ tık yapınca füze sonra.
Hah, oldu.
O değil ama. <laughs> O sende yok ama galiba. Neyse. Sorun yok. Yan.
<laughs> Flash gun atıyorum.
Bu ne, bu araba dönmüyor ya. Da bari kar modunu getiriyorlar. Ona göre tekerlek falan yapsınlar. Daha hızlı gidelim amına.
Evet. Tamam, bir tane flash'tan. Profesyonel. Evet. Geldik.
You there?
Evet. Ne yapıyoruz?
Bir dakika. Ee, her dikkat. Şimdi sana yapacağım bir şeyi söylüyorum. <clears throat> Burada bir dakika, o nerede lan? Sarı alanda bir şeyler yapacaksın galiba ya. Drop off falan diye baksana.
Arıyor buyer. Ne yapacağız oğlum işte?
Hemen bakıyorum. Malların. Ha tamamdır, dur dur dur. Sa şeye git.
Tamam, bir saniye.
Sarı alana.
Kankam ne haber ya? Ne haber zenci kardeşim? Arkadaşlar ır- ırkçı, ırkçılık yapmıyoruz kesinlikle.
Buradan ayrıl diyor. Gel.
Siyahi bir arkadaşım.
Gel gel gel. O arabaya nasıl bindin sen amına koyayım?
Bilmedim ki oğlum arabaya.
He bir dakika.
Ya binilmiyor ki.
Tamam gel gel, takip et beni asker. Tamam bin buna. Gel.
Evet.
Burayı terk etmemiz söylendi bize. O yüzden burayı seri terk etmemiz lazım.
Senin patronun mu galiba o?
Benim patronum patronun patronun evladı. Para geldi mi?
Yes.
Ne kadar geldi?
beş, e, elli beş bin. elli beş bin dolar.
Niye öyle az veriyor la?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, daha çok farklı seriler istiyorsanız, istediğiniz oyun varsa, G T A beşten mod seri istiyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Bir şey hakkında sorabilirsiniz. Hüseyin kardeşime teşekkür ediyorum.
Ben de size.
Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Videoyu beğeni, like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.